Endüstriyel gıda sektörü için özel olarak tasarladığımız kuşbaşı et doğrama makinemiz, kolay temizlenebilir, hijyenik tasarımı ile tamamen paslanmaz çelik gövdeden üretilmiş ve güvenlik sensörleriyle donatılmıştır. Boğaziçi Endüstriyel Mutfak Makineleri Kuşbaşı Et Doğrama Makinemiz, yüksek verimlilik ve kapasite gerektiren endüstriyel alanlarda, güçlü ve hızlı motoru, kullanım kolaylığı ile rahat çalışma imkanı sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Kolay sökülüp takılabilen, on çarpı on, yirmi çarpı yirmi olmak üzere iki farklı bıçak seçenekleriyle donatılan kuşbaşı et doğrama makinemiz, profesyonel mutfaklarda, Boğaziçi endüstriyel mutfak kalitesiyle, hız, güvenli çalışma ve kalıcı performansı bir arada sunmaktadır.